Böyle bir şey yapsam.
Benim canım çok azaldı ya.
<laughs> Çok iyi. Of, Eye of Agamotto'yu counterladım. Let's go. Marvel Rivals'ta yeni sezon geldi ve harika bir savaş bileti olan Darkhold'la beraber geldi. Darkhold'da bu mükemmel Loki kostümünü almak için tabii ki Latis'e ihtiyacımız var. Ve Latis konusunda bize kim yardımcı olacak derseniz de Digipin'i kesinlikle tavsiye ediyorum. Hızlı, güvenilir ve ucuz iş yapıyorlar kesinlikle. iki yüz doksan T L'ye oyun içerisinde kıyasla oldukça indirimli bir fiyata siz de Battle Pass sahibi olabilirsiniz. Afiyet olsun. Arkadaşlar, Invisible Woman'ın yetenekleri. Sol kliğiniz hem arkadaşlarınıza heal atıyor hem de rakibi hasar atıyor. Böyle birazcık nasıl söyleyeyim, yo-yo vari bir yetenek. Sağ kliğiniz istediğiniz kişiye kalkan açmanızı sağlıyor ve bayağı efektif. Yine F'ye basarak kendini, kendini böyle görünmez yapabilirsin. Onun haricinde düz yürürken de zaten görünmez oluyor. Double jump'ta da görünmez oluyor. Yani görünmezliğin hakkını veren bir karakter. Bu arkadaşı öldürebiliriz. Güzel heal'ımızı alalım. Şuradan kalkanımızı verelim. Çok güzel. Burada bir örümcek adam var. Shift'iniz arkadaşlar bir alan yaratıyor ve bu alan atayım hatta şuraya doğru. Böyle rakibi bayağı bir hasar veriyor. Pata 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 pata. Güzel bir şey. E'niz ise aşırı işlevsel bir yetenek. Güzel. Rakibinizi kendinize doğru çekebilirsiniz ya da ileriye itebilirsiniz. Mesela ben şu ikiliyi gelin buraya deyip çekebilirdim ama yetenek basmasalardı. Çok range yok bu arada. Haberiniz olsun.
Ben
Be, kurtaramadık. Eyvah, yuttu beni de.
ulti atmış. Çok kötü ulti atmıştım bir de ben.
Aşağı atacak. Direkt kendini aşağı atacak bence.
Ben bir de ulti atmıştım, çok kötü. Ay çok kötü oldu.
Oh, let's go. Ultim var. Oynayabiliriz. Bu da hani bizim nasıl bir saldırı gücüne sahip olduğumuzu bilmedikleri için ultinin içerisinde hepimizi görünmez yaptım. Abi yine mi ulti?
Buna dokunabilirsin ama bedlenine asla. Gel buraya. Hızlı kaçıyor.
Hemen arkanda şey var. Çok iyi.
Ona vurabilirsin.
You never fail to impress me, Reed.
Güzel. Buradan skill atan birisi var ama.
This place is begging to be attacked. Anyone willing to help?
Görünmezliğimizi alalım. Şu an sadece rahatsızlık vermeye çalışıyor. Onu da alırız. İşte bu kadar. Şu an heal olarak ne durumdayız? Daha heal atmışız. Düz vuruşu çok ilginç geldi ya bana. Susan'ın. Böyle yoyo atar gibi ya böyle.
Hı.
Atıyorsun geri çekiyor falan.
Ama çok keyifli ama ya.
Hoş bir, evet hoş bir hissi var. Böyle bir tatlı bir hissi var. Tam nasıl tarif edeceğim. Bir de yani yeteneklerinde böyle görünmez olmasını ya da durduğu yerde görünmez olmasını falan böyle yapmaları güzel olmuş. Yani gerçekten karakterin adı Görünmez Kadın ve hakkını <laughs> vermiş. Luna. Güzel.
Feeling fantastic.
Oh, ben çok kötü bir yerde kaldım ya. Spider-Man çok tecrübeli bir Spider-Man değil gibi. Aşağı düştü galiba.
Evet.
<laughs> Milleti A ile aşağı atmayı denedi ama.
We've got trouble.
Eyvah. Oh, yine üç kişiyi attı aşağı.
Yine mi Jeff attı? Jeff çok keriliyor ya ultisiyle.
Şey oynayabiliriz. Görüyor mu? Onun harbiden invisible. Rakibin arasında dolanabilmem. Aha, bana takıldı. Peki bu ablaya oynayabilir miyim acaba? Assassinate'leyebilir miyim? Öyle bir şey yapsam.
Benim canım çok azaldı ya.
Hope we won't be seeing that sniper again.
Ah, öldüm kesin.
We've got trouble.
Hayır.
Aha yıl aldım şuradan bir yerden.
Ah.
<laughs> on iki canla kaldım burada.
Geliyorum. Geliyorum.
Öldüm.
Be.
Feeling fantastic.
Keşke Punisher'ın hızlı gitme olayını biz de yapabilsek.
Ya nasıl abi? Yuh. Ya başlayacağım, ne kadar hızlı geliyor bir de ya ulti.
Jeff'in ultisini mi yedin yine?
Görüşürüz Jeff. Ah be. Olmadı istediğim gibi ama olsun. Double jump'ım kurtardı beni. Arkamızdan bir yerden geliyor ateş. Ama bunlara vuralım ya.
No worries, I've got your back. That's much better. Now I see them.
İyi. Güzel. Bir daha vuralım, aynen bu da ölsün.
<laughs>
Güzel. Çok iyi. Çok iyi abi. İnanılmaz.
Alırız.
Invisible Woman da çok iyi abi.
Aa, komple kazandık.
Hı? Bak hem hasar atmışım. Hem hasar engellemişiz. Kalkan atmışız. Hem de iyileştirme atmışız. Aşağı yukarı hepsi aynı yani. Değişik bir karakter olmuş.
Şimdi hala benim Susan'a yetenek vermiyor olmam çok büyük bir terbiyesizlik.
<laughs> Ve kostümünü gördün mü Invisible Woman'ın? Tek kelimeyle mükemmel. Dangerous. Again. Beni de öldürecek şimdi.
I'll put this to good use.
Çok iyi.
That's much better. I've got you covered.
Güzel.
Ya çok sıkıntılı ya. Kafam şuraya çarptı.
Small victories are worth celebrating.
Eyvah. Güzel. Heal'ımızı. Şöyle şey force bariyer atalım.
I've got your back.
Ben de bir Haydi dedi. Öldü. Süzleye vurduk yine.
Çok iyi kill alıyor ya bu karakter.
Feeling fantastic.
Ezlerin önüne disappear açtık.
Vallahi bu tam var. Adam at ya.
You captured more than half of the mission area. Keep going.
Dangerous. Again demeden kafasına vuralım. Eyvah.
Dedi.
Assassinate atabilir miyim sence birine?
Bence yapar. Oo.
Abicim yürü git.
Yemek istedim. Dangerous. Çok iyi. Of, Eye of Agamotto'yu counterladım. Let's go.
Aldık mı?
Eye of Agamotto'yu açıyordu adam Talat. Şeyi bir fırlattım, bir uzaklaştırdım.
Hı.
Boşluğa attı Eye of Agamotto'yu.
<laughs>
Looks like the mission area is yours to capture now. No worries. I've got your back.
Nereye gidiyor oğlum bunlar? Bizim yüzsüzlük seviyesi. Şaka mı?
Biz yine gittik base'lerine valla.
Ölüyorum.
Doktor Strange çok mu güçlü olmuş? Bana mı öyle geliyor? Bu nerflendi mi? Bufflandı mı? Ben Doktor Strange neden hep ölüyorum ya?
Kim? Strange mi?
Strange.
Strange nerflendi. Bayağı nerflendi.
Allah hala ben Strange'den dayak yiyorum.
Strange güçsüz bir karakter değil ki. Dersin.
Hayatta en nefret ettiğim şey tam ultiyi bastığın an insta death.
Hayatta en nefret ettiğim şey Panda.
Eyvallah.
Abi oha. Var mı assemble? Oha.
Çok kötü bir ultiydi.
Ulti bol geldi herhalde herife. Böyle bir şey yapalım mı? Allah'ın Ekosu Iron Man'i.
Ben çok işler, içerilerine girdim de destek gelmedi bana ya. Girdim bir dağıtayım dedim.
Şu sincaplara vursana. O bufflandı bu arada. Buradan görünmez olur çıkarım diyecektim.
No complaints.
O teklendim.
Karşıda böyle görünmez olup dibine gidip öldürebileceğim kimse.
Ne fazla sincap kızı falan öldürür.
O da kaçar ki zıplayıp.
We are undefeatable!
Abi şunu, şu arkadaşı.
Ben ortada tek başıma mı savaşmışım ya?
Abi giremedim ortaya.
Ben
Oy. Güzel. Buraya oynayabiliriz hep beraber.
Abi ortayı almadık ama.
Biz sadece adamlara base'ine gidiyoruz.
Anlamadım ki ben niye böyle bir şey yapıyorum.
Bu, bu arada her fantastik alınan oyunda bunu yaptık ben.
Evet.
Fantastik böyle bir böyle bir aura katıyor anlamadım. Böyle bir mission ediniyor.
Aa, Berserker Rage attı çok. Bu arada çok iyi oynuyor oğlum. Wolverine mükemmel, M V P falan yani.
Ki ya. Ben yüz olunca böyle dev gibi oluyormuşum.
Evet.
Invisible? We've captured more than half of the mission area. We are undefeatable!
Göz gözü görmesin ulan. Ya anasını. Ya bana nasıl değmiş o?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben de. Ne görmüyorum.
Anyone willing to help?
Allah'ım Iron Man çok sinir bozucu.
Girmemiz lazım.
Çok iyi.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
Çok iyi.
Feeling fantastic.
Güzel. Feeling fantastic kardeşim.
Biraz zaman kazandırsak var ya ileride, şurada durayım da. <laughs> Hemen Mantis gelene kadar öldü, yazık garibim. Ay çok kötü kaybettiler.
Okay. Arka arka arka. Strange portalı. Tokat attım oğlum.
Ulti geldi.
Açtım. Iron Man, focus Iron Man ya. Iron Man'e niye vurmuyoruz abi? Iron Man'ı öldürmeden ya yukarıdan tarıyor herif, biz yok ediyor, içimizden geçiyor. Yemin ederim Iron Man'le oyun kaybettik ya.
I got you covered. That's much better.
Kestim ayrımını. Aa,
Çok iyi. Şu Keko'ya vursana. O again derse biteriz çünkü yani. Gelecek ilk kişiyi fırlatacağım. <laughs> Elim hazır böyle bekliyordum.
kimse gelemedi. Aa, ucu ucuna valla.
Of. Allah zor maçtı ya. Zor maçtı. Acayip hasar engellemişim ben, nasıl yani? Kalkanla acayip hasar engellemişim.
Sağ klik atıyorsun ya.
Çocuk sonuna kadar hak etti bu arada.
Bu adam hak etti ya.
Mükemmel oynadı. İlk defa bu kadar iyi Wolverine oynayan birini görüyorum. Abi. yedi K hasar, on üç, on dört K şey, yirmi iki K heal atmışım, on dört K kalkan atmışım.
Bayağı uzun yalnız. yirmi iki K yıl bayağı.
İyi, çok iyi.